Kuraj gelsin bu gençlere. Alkışlar efendim. Çocuklar aynısını tempo.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni seviyorum. Çok güzel, çok güzel. Ek duy, ek duy, ek duy, three star. Haydi Minço.
Haydi haydi haydi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni seviyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Seni seviyorum. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Seni seviyorum. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Seni seviyorum. Priscilla Parıçkıtay. Show, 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 show. Samo sa дядото! Hey! Çek, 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 çek. Çek, çek.
Haydi.
Geliyor, haydi. Abi bu ne? Abi bu ne güzellik, abi bu ne? Abi bu ne güzellik, abi bu ne? Abi bu ne güzellik, abi bu ne? Abi bu ne güzellik. Haydi Milço. Yeah, şey, şey,
C, E, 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 E.
Show, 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 show.
So, si, si.
Haydi Milço.
Reggae, reggae, reggae,
Sınaydı bıraktı prinseso.
Oh!
Efendim Sami, Fethiye o kadar güzel olmuşsunuz. Allah nazardan saklasın. Cemiyetinizin mübarek olsun. Gerçekten o kadar tatlı olmuşsunuz, o kadar uyumlu olmuşsunuz. Allah kızınıza, çocuğunuza uzun ömür versin. Çocuklar benden mi geliyor bu? Tamam. Daha nasıl yapayım ben? <laughs> Dışarı kaçayım isterseniz. Sami. Böyle bir dönsene. Fethiye sen de böyle dön. Efendim şu gençlere baştan bir böyle heyecanlarını alalım onların. Böyle kız adı benim kardeşim, kız kardeşim öyle. Bir alkış yapalım, böyle bir heyecanı gidersin düğün sahibinin.
Yanlış yeri çekiyorsun kameracı. Orayı değil burayı çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Şimdi benim teklifim böyle dönelim aşağı yukarı bir altı yedi sene geri. Hatırlayalım hani düğününüzü. Böyle bir romantik bir dans yapalım size. Hem böyle aşk tazeleysiniz. Böyle baş başa. Hem de belki Petya. Hem böyle bir aşk tazeleyin. Hem de belki üçüncüsünde belki bir yol açılır böyle. Belki böyle bir şey söylersiniz kulağınıza. Değil mi? Mübarek aydayız. Çok güzel şeyler olacak bu akşam. Efendim alkış gelsin. İlk dansa davet edeceğim sizi. Alkışlar gelsin efendim.
Hadi bakalım bir la gelsin. Yalan yalan özellikle düğün sahiplerine. Fakat şarkı bu. Dans. Yalan. Hadi bakalım la. Bak neler oldu. Zor zamanlar bizi buldu. Hiç sormadı
Alkışlar nerede lütfen alkışlar.
aşk bizi yaralarımızdan vurdu.
Alkışlar.
Yaşasın. Sen geçin.
Sence ilk adımı hangimiz attı? Her yer toz duman, zaman gezardı.
Şiir.
Kandırdık kendimizi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama gözümüz yandı.
Alkış, alkış.
Hoppa! Bir an dayanamam.
Bir an dayanamam bu dünyaya,
Alkışlar lütfen.
yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilim ay, kalbim yalan, beden yalan, bana aşktan
Gitme son kalbin yalan, beden yalan, söz etme yolu senin.
söz etme olur senin sevdan, dünyan yalan. Siyah.
Alkışlar bu güzel aileye lütfen.
Yaşa Salih.
Yaşasın! Sile alkış gelsin, alkış.
Bravo са най-добрите! Това са най-добрите клавиристи, бате!
Yürü, yürü, yürü.
Орлях Шумен.
Bak neler oldu, ay zor zamanlar bizi buldu. Hiç sormadı ah, bizi yaralarımızdan vurdu.
Yaşa.
Sence ilk adımı hangi mezatım? Her yer toz dumandı, zaman göz ardı.
Yaşa.
Kandırdı kendimi, zaten olmazdı. Belki bir oyundu ama canımız yandı. Ay!
Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilin, dünyan yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, senin dünyan vedan yalan.
Bir an dayanamam bu dünyaya, haya haya yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilim kalbin yalan, vedan yalan. Bana aşktan söz etme ne olur, ay senin sevdan dünyan yalan.
Yaşa!
Bir an dayanamam bu dünyaya, yaranamam. Gitme sonum olur diyen senin vedan yalan, hayatın yalan. Bana aşktan söz etme ne olur. Yapma Düz abi.
Güzel. Yaşa. Güzel bir alkış yok mu? Alkış yok mu? Lütfen.
Alkışlar gelsin, alkış.
Lütfen. Şu güzel düğün sahiplerine güzel alkış alalım lütfen.
Lan lan Sağ olun.
Efendim alkışlar gelsin, gerçekten gelsin. Kuraj gelsin bu insanlara, bu gençlere. Efendim o şu beşi yaptık. Öyle ya. Ondan sonra girişi de yaptık. Dansımızı da yaptık. Valeri, вече се сеща за какво става реч. Efendim ben teklif edeyim. Sami, Valeri, аз предлагам направо да почнем ударно, защото тези хора вече нямат търпение. Цяла зима са лежали и крайно време да ги дигнем вече. Директно ударно почваме. Efendim biricik daha hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Artık ben sözü vereceğim çocuklara. Valeri gruba alkış gelsin, Rado kameraya da gelsin.